Ventilatörümüz Oxivent marka Life model. İlk olarak modlarından başlayayım. 3 adet modu mevcut. CPAP, PSV ve CPAP, PSV ve Assist mod, yardımcı mod. CPAP'ta sürekli olarak hava üflediğiniz mod, sizin bildiğiniz gibi. PSV modu hastanın herhangi bir tetikleme beklemeden belirlenen frekansta, basınçta ventilasyon işleminin gerçekleştiği mod. Assist mod hastadan gelen tetikleme neticesinde ventilasyonun başladığı ve devam ettiği mod. Şöyle ayarlamalardan bahsedeyim. Minute volume hastaya dakikada verilen hava hacminin ayarlandığı kısım. Rate beat per minute dakikadaki solunum frekansının ayarlandığı kısım. CPAP için bir pressure limit butonu var. CPAP için maksimum basıncın ayarlandığı ve PEEP'in ayarlandığı kısım. Ekspirasyon sonu pozitif basıncın ayarlandığı kısım. Santimetre su cinsinden anlık olarak basıncı takip edebiliyorsunuz. Şurada yetişkin, pediatrik ve yeni doğan olarak tavsiye niteliğinde renklendirmeler mevcut. Ayarlamaları yaparken bunlara dikkat edilmesi önemli. Uyarı lambalarından devam edeyim. Şöyle bir online cihazın 220 volta veya 12 volta anlık olarak bağlı olduğunu gösteren göstergeç. Battery level, batarya ile alakalı bir sorun olduğunda veya bataryanın belli bir seviyenin altına düştüğünü gösteren bir uyarı lambası. High power. High power cihazın yüksek dirençle karşılaştığını ifade ediyor. Yani şöyle, hasta devresinde herhangi bir tıkanıklık olması durumunda high power ışığının yanması çok olası, yüksek olasılıkta. Şöyle tam tersinde de low power cihaz hiçbir dirençle karşılaşmıyor. Yani hasta devresinin herhangi bir kısmında bir kopukluk veya hasta devresi hiçbir şekilde takılı değil. Bunu ifade ediyor. Gas supply oksijen basıncının belli bir seviyenin altına düştüğünü veya oksijen seviyesiyle alakalı bir problem olduğunu belirtiyor. Power fail bir uyarıdan ziyade cihazın bataryasını kullandığını ifade ediyor. Cihaz bataryasını kullanıyorsa power fail yanmaya başlıyor ve kullandıkça yanmaya da devam ediyor. Şöyle şuradan %50, %100 olarak oksijen seviyesini belirliyorsunuz. Onun haricinde cihazla ilgili söyleyeceğim en önemli şey hasta devresini orijinal olarak kullanmanız. Orijinal hasta devresi kullanmanız gerek alarm açısından gerek cihazın sağlığı açısından çok önemli. Orijinal ve bizim verdiğimiz hasta devreleri tek kullanımlık, onu da belirteyim. Onun haricinde merkezi sistem tüplerinde, regülatörlerinde olduğu gibi tüpün doluluğunu ve anlık olarak basıncı buradan izleyebiliyorsunuz. Şöyle 12 volt ve 220 volt girişleri cihaza aynı zaten.
Şuradaki dişe dikkat ederek bu sefer girişte değil cihaz içerisindeki pinlerin yamultmayacak şekilde dikkat ederek takabilirsiniz ve tekrardan aynı şekilde buradaki dişe basarak çıkarabilirsiniz. Varsa bununla alakalı bir sorunuz alabilirim. Dediğim gibi en önemli kısım bunda hasta devresi. Hasta devresini tam eksiksiz kullanmanız gerekiyor. Her şeyi tam ve eksiksiz ve orijinal olacak. Yani orijinal kullanmadığınız hasta devrelerinde cihazda alarm verebilir. O yüzden orijinal kullanmanız önemli.
Ya şöyle söyleyeyim. Mesela firmaların kendi tavsiyeleri var basınçla ilgili. Bunun
Hayır. Yani yok. Bizim öyle şöyle klinik bir bilgi açıkçası.
yani iki farklı kullandığımızda iki farklı şeyleri vardı aslında.
Ben burada net bir bilgim olsa dahi size bir şey söylemem doğru olmaz.
Firmanın özel bir tavsiyesi yok o zaman bununla ilgili.
Hayır, yok. Yani tekrardan sizin bu sorunuzu sorayım. Ben bunu üreticisine sorarım.
Çünkü iki farklı cihaz kullanmıştım.
Belli bir belirtmek istediğiniz basınç limiti var mı diye ama bizim bildiğimiz yok yani.
İkisinde farklı tavsiyeler var.
Daha doğrusu bizim klinik bilgi vermemiz çok doğru değil.
Klinik bilgi değil. Hani bazı cihazlar firmanın tavsiyesi doğrultusunda farklılık gösterebiliyor.
Şöyle ekspirasyon, inspirasyon girişleri, bakteri filtresi, oksijen bağlantısı. Şu şekilde bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz. Şunu şöyle hafif geriye çekerek portatife bağlıyorsunuz. Tekrardan şunu iterek merkezden kullanmak istediğiniz zaman şu şekilde bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz.
Şu an merkezde.
Şu an merkezi kullanabilirsiniz. Evet. Varsa bir sorunuz bununla alakalı alabilirim. Uyarılarla alakalı, herhangi bir şeyle alakalı olabilir. Gaz supply'da şöyle burada bir alarm durdurma butonu mevcut. Gaz supply alarmı verdiği zaman bassanız dahi gaz supply alarmı durmaz. Onun bilgisini vereyim. Susmaz yani alarm. Alarmları susturuyor ancak siz buna bassanız dahi gaz supply alarm vermeye devam edecektir. Basınç belli bir seviyenin altındaysa. Şu şekilde şu alttan şu kısmı şöyle oturtarak bir saniye. Şöyle arkasında kemer veya herhangi engelleyecek bir şey olmayacak şekilde bağlarsanız bu şekilde emin olduktan sonra bu şekilde bırakabilirsiniz. Aspiratör için de yine aynı şey geçerli. Aspiratörden devam edeceğim şimdi. Dışarıdan.
Tamam.